Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere yaz aylarına yakışabilecek en güzel tariflerimden biri olan muzlu magnolia tarifimle geldim. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle kremayı pişirmek için orta boy tencereye iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, sizler evde buğday nişastası varsa da onunla da yapabilirsiniz. iki yemek kaşığı un, bir yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker, bir litre de sütü ilave ediyorum. Ocağa almadan önce tel çırpıcı ile güzelce çırpıyorum. Orta ateşte göz göz oluncaya kadar kremamızı pişiriyorum. Ocaktan almış olduğum kremanın içerisine elli gram tereyağı, bir paket vanilini ilave edip güzelce kendi sıcağıyla karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kremayı daha çabuk soğuması için ayrı bir kaba boşaltıyorum. on dakikada bir ara ara gidip gelip karıştırıyorum. Kremamız bir tarafta soğurken iki yüz gram burçak bisküvilerini rondodan geçiriyorum. Şimdi içerisine elli gram eritmiş olduğum tereyağını da ilave edip tekrar rondodan geçiriyorum. Bu şekilde hazırladığınızda çok lezzetli olacak. Magnolia tarifim için iki adet muzları soyup doğruyorum.
Ilınmış olan kremanın içerisine bir paket sıvı kremayı ilave ediyorum. Mikserle yaklaşık dört beş dakika yüksek devrinde çırpıyorum. Ben bugün muzlu magnolia tarifim için yuvarlak borcam kullandım. Öncelikle ezmiş olduğum bisküvileri alt tabanına yerleştiriyorum. Kaşığın arka kısmıyla bastırarak düzeltiyorum. Bir kepçe yardımıyla kremayı bisküvilerin üzerine döküyorum. Spatula ile şeklini bozmadan yavaşça düzeltiyorum. Ezmiş olduğum bisküvilerden kremanın üzerine gezdiriyorum. Doğramış olduğum muzları üzerine diziyorum. Muzlarımı da dizdikten sonra şimdi kepçe ile kalan kremayı da üzerine döküyorum. Siz de benim yaptığım gibi kepçenin arka kısmıyla düzeltebilirsiniz. Evet, son olarak üzerini ezmiş olduğum kalan bisküvilerimle güzelce süslüyorum. Muzlu magnolia tarifim çok güzel oldu. Sizlere yakın çekimden göstermek istedim. İçinin dokusu, kreması muhteşem oldu. Sizler de bu tarifimi denerseniz, benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.